Cümleten selamun aleyküm. Hacer'in Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün cuma. Cumanız mübarek olsun. İnşallah ettiğimiz dualar kabul olur. Bizleri soracak olursanız eşim bugün işe gitti. Çocuklar okula gitti geldiler. Öğleye kadar okul varmış. Öğleden sonra öğretmenlerin toplantısı varmış. Okula gidip geldiler, evdeler şu an içeride televizyona bakıyorlar. Ben de kahvaltımızı yaptım. Yaptık. Bulaşığımı yıkadım. Evimi biraz toparladım mutfağımla. Yemek pişireceğim. Şöyle nohut ıslatmıştım. Geçenki videomda da görmüştünüz. Nohutla pirinç pilavı pişireceğim değerli takipçilerim. Bugün de yemeğim bu olsun dedim. Ablalarımdan, değerli kardeşlerimden çok çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yazıyor. Allah razı olsun. Ben de elimden gelen videolarımı en güzelini yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum da. İnşallah seviyorsunuzdur. Beğeni, yorum yazmayı unutmayalım. Abonelikler ücretsizdir. Şimdi yemeğimi yapalım. Beraber, hep beraber yemeğimizi yapalım. Değerli takipçilerim. Şöyle. Kettle'ıma da bir su koyayım. Ben oturuyordum taburumda. Şöyle. Benim taburu devamlı mutfağımda olur. Kettle'ım zaten arkadaşı. İçinde de su varmış. Bismillah. Kettle'ıma da suyumu koydum. İçinde su da varmış. Hazırlamış, hazırla koymuşsun. Suyum ısınsın. Evimde sıcak su olmadığından kettlesız ben yapamıyorum yani. Lazım oluyor. O yüzden yemeğimizi yapalım. Şöyle düdüklüğümü de alayım şu tarafa. Pirincimi, şehriyemi de hazırlayayım.
Soğanımı da doğrayayım değerli takipçiler, hazırlayayım, kavurayım. Yaparken görüşürüz. Tekrardan merhaba değerli takipçilerim. Ben yine bunları yapayım. Soğanını kavurdum. Salçasını da atıyorum. Nohudunu da dökeyim. Suyum da kızdı kettle'da. Yemeğe başlamadan önce değerli takipçilerim elimi yıkamıştım. Her zaman için yıkarım ben elimi. Elimi hangi bir gün eldiven kullanayım ben? Tarlada, bahçede, bulaşıkta, ev süpürürken hep eli kullanıyor. Hangi bir gün el, eldiven kullanayım ben? Temizlik hastası oluruz. Ben pirinç pilavını pek sevmem değerli takipçilerim de. Çocuklar fasulyenin yanında, e, nohudun yanında şey seviyorlar. Pirinç pilavını çok seviyorlar. O yüzden çocuklar için pişiriyorum. Sizlere şöyle göstereyim. Şöyle.
Ablamın biri demiş ki, <laughs> takipçimin biri, ablam senin, senin benim nasılsa benim benim de böyle demiş. Bugün de nohut yemeği var. Pirinç pil, diyemedim de pirinç pilavı var. Senin neyin var ya ablam? Gülerekten onu yazmış. Senin şey videona baka baka şey yaptım, sulu yumurta yaptım demiş. Afiyet olsun, inşallah iyi yapmışsındır. Bir de e, böyle sulu yumurta dediğim zaman yani çoğu insan bilmiyor yani biz köyümüzün yemeğini yapıyoruz. Suyun içine dedi <laughs> yumurta mı kırarsınız dedi. Bizde yok dedim. Böyle böyle hani işte et olsun, taşlık olsun, ciğeri olsun, ciğerinden de oluyor sulu yumurta. İşte biz böyle yapıyoruz dedi. Anlattım. Öyle bir yemek bilmiyorum dedi. <laughs> Her köyün bir yemeği var. Her köyün bir mesela ayrı ayrı adeti var. Bizim köy, Demirci köyünde böyle yani. Sulu köfte, yahni, düğün yemeklerinde mesela düğün olurken yahni, şey, sulu köfte, sulu yumurta, kayısı ıslatırlar. Bazı hoşaf yapar. Bazı kıymalı lahmacun yapar, kıymalı yapar. Bazı da döner ayran olur. Genellikle zaten bu tür yemek saydığımda hani söyle bu tür yemekleri evde yaparlar. Kınada da şey yaparlar ya kıymalı ya da şey döner ayran olur. Biraz daha çaydanlığımla şey yapayım da.
Biraz da soğuk su ilave ettim. Şöyle sizlere de göstereyim nohudumu. Şöyle yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ağzını da kapatayım. Ağır ağır pişsin. Pirinç pilavı pişireceğim. Yanına da bir yoğurt koyacağım. Menümüz de böyle. Değerli takipçilerim, pilavı pişirirken görüşürüz. Şöyle göz kararı pirincimi yıkayacağım. Pirinç pilavımı pişireceğim. Bir tane de kardeşimizin biri, yani takipçimin biri sormuş. Abla nasıl oldun? Halsiz idim diyordun. Düzeldin mi diye yazmış. Ablam çarşamba gün e, dahiliye gideceğim. Şahin'i bir gün okula göndermeyeceğim. Beraber gideceğiz. Dahiliye gideceğim. Bir kan aldırayım. Daha bir hiçbir ilaç kullanmadım. Yani doktor ilaç mı verir? Çünkü e, ben bir bir tansiyonumu ölçtüreyim demiştim. Biz normalde Eylül'ü doktora götürmüştüm. Ben bir dedim e, doktora, bayanı dedi, doktor hanım bir tansiyonumu ölç, ölçtürebilir miyim dedim. Kardeşim sen dedi yıkılmadığına dua et dedi. Sınırda dedi. Bakalım doktor ne diyecek? İlaç mı verecek? Yoksa kendine dikkat mi et diyecek? Hani yediğine içtiğine. Yani benim e, tansiyonumun sebebi yüzde bir, yani yüzde sekseni diyeyim moralsizlik. Mesela sinir. Bana o tür şeyler olmayacak. Sinir, stres. O yüzden Kendimi şey yapıyorum yani. Bir işe verip kendimi mesela evde olsun, dışarıda olsun kendimi yani işe vuraraktan, çocuklarıma vererekten yani sevgimi, şeyimi vererekten kafamı dağıtıyorum yani. O yüzden de, değerli takipçilerim, benim yani kafaya takmamam lazım. Mesela üzüntü, stres olmayacak bende. Yani bu kolumdaki yara da zaten ondan kaynaklandı. Sürekli içine at, sürekli içine at. Yani kafadan gel, bu dedi senden gelen bir şey dedi. Kendini dedi şey yapmayacağım, sıkıntıya sokmayacağım dedi. O yüzden de ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Can sağlığı hepsi. Yani ben olmayayım çocuklarım ne yapar? Eşim olmasa mesela ben ne yaparım, çocuklarım ne yapar? Birbirimizin yani sağlığını, kalbini hiçbir zaman bozmamak lazım bu yalan dünyada değerli takipçilerim. Kettle'ıma da bir su koyayım. Pilavımın suyu ısınsın. Suyumu da koydum, o da ısınsın. Bir de sinirlendiğim zaman, mesela başım ağrıdığı zaman, tansiyonum yüksek olduğu zaman, moralim iyi olmadığı zaman ne dediğimi de bilmiyorum değerli takipçilerim. Mesela e, dengem olmuyor, çocuklara bağırıyorum. Mesela canım bir şey istemiyor, iş görmeyi istemiyor, sürekli yatmayı istiyor. Her şeyin başı sağlık. O yüzden kendime dikkat etmem lazım. Biraz şöyle otursam mı ki? Ayakta da fazla duramıyorum. Şahin. Neyse değerli takipçilerim. Birazdan görüşürüz.
Pilavımı da pişiriyorum. Ee, değerli takipçilerim. Şehriyesini döktüm kavrulsun diye. Nohut yemeğim de pişiyor. Kettle'ımda suyum ısın, ısınıyor.
Şöyle sizlere de göstereyim. Yemeğim düdüklüde, tenceremde pilavım. Yine yağmur yağacak. Değerli takipçilerim, gök gürlüyor. Şöyle sizlere de göstereyim. Pilavım da pişiyor. Nohudum da pişiyor. Şöyle mutfağımı da göstereyim sizlere. Her zamanki gibi ben yine mutfağımdayım. Bir yandan topluyorum, bir yandan batıyor. Batsın da çocukların canı sağ olsun.
İlerleyen şeyde pilavım pişsin. Görüşmek üzere değerli takipçilerim. Evet takipçilerim. Nohudum biraz pişmemiş. Tekrar kapattım. Pilavım pişti. Şöyle sizlere göstereyim. Pirinç pilavım pişti. Tabaklarımı da hazırladım. Şöyle kaşığımı da koydum. Göstereyim sizlere. Şöyle pilavım pişti. Pirinç pilav. Sinimi de hazırladım. Çocuklar acıktık dedi. Eşim gel, gelince de ben ona hazırlarım. Bir tabak nohut pilav, pilavını koyup çocuklar acıktık deyince sinimi hazırladım. Biz paketten almıştım değerli takipçilerim nohudu. O şey BİM'den aldıydık. Oranın fasulyesiyle nohudu iyi pişiyor. Oradan almıştım ama pişsin ağır ağır. Çocuklar da içeride televizyona bakıyor. Günlük butik ev halimiz değerli takipçilerim. Sabah kahvaltımızı yapıp çocuklar okula gidiyor. Ben evdeyim, eşim işte. Çok şükür halimize. O da kolum sızlıyor diyor. Arada bir şikayet ediyor. Yani soğuğa gelem, gelmediği için kolu, platin soğuğa gelmiyor. Kollarım uyuşuyor diyor ama mecbur yani. Çalışmak zorunda. Çoluk çocuk hep onun eline bakıyor. Rızkı o getiriyor. Allah daha başka dert sıkıntısı vermesin kurban olduğum Ya Rabbi. Binlerce şükür. Daha benden kötüleri de var.